Bir dakika oyun kastı.
Oynuyoruz Eylül abla.
Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ay ismini söylemedim. Floor is Lava oynuyoruz. Şuradan hemen çıkalım arkadaşlar.
Ay. Eylül abla çıkıyorum ben.
4 3 şuradan altınımızı almasak mı?
Ay. Eylül abla. Daha yükseğe çıkman gerek.
<gasps> Düştüm.
Hayır. Eylül abla ben ölemedim.
Şş, bağırma. Videodayız, unutma. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. <gasps> Allah'ım düştük arkadaşlar, az önce gördünüz mü?
Evet.
Tövbe tövbe düşüyoruz Asel.
Ay.
Ya düşersek?
Batıyor merdiven, batıyor batıyor.
Tamam dur çıkacağım şuraya, çıkayım be.
Ay. Zıpla Eylül abla.
Asel çıkamıyorum.
Hadi gayret edelim Eylül abla. 1, 2, 3.
<laughs> Dur çıkıyordum. Arkadaşlar galiba öleceğiz. <gasps> El Fatiha. Evet arkadaşlar öldük. Dur sesini kısayım.
Evet. Evet.
Elime şeyimi alacağım. Oy, arkadaşlar oyuna ne oluyor be? Tövbe. Arkadaşlar bununla ilerseniz her türlü en üste çıkabilir. Tövbe arkadaşlar. Bakın ben yapıyorum.
<laughs>
Böyle bir reklam var. Dalga geçmiyorum yani arkadaşlar. Yanlış anlamayın. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Başlıyor oyun Eylül abla.
Bakın arkadaşlar şuradan şöyle gösteriyor. Başladı geldi.
Uuu Eylül abla uçuyoruz. Göklerde kartal gibi.
En önce giden biz olacağız ve elmas aldık. Yes be. Oo, Asel.
Uuu en yüksekte biziz.
O kıza bak. Arkadaşlar şurada kız var. Oradan gitti kız. La kız gitti. Arkadaşlar şöyle sadece bu
Vay canına, kuleye ulaşabiliyoruz Eylül abla buradan.
Asel arkadaşlar mecbur böyle yapacağız. İsimler gözükmesin diye. Ya da gözüküyor, gözüksün olacak. Oha, paraşüt tutuyor. Ha. Öleceğiz sen. Bakın üzerine çıkılmıyor, fark ettiniz mi? Ya da çıkayım ben bunun üzerine ya. <laughs> Arkadaşlar bakın chestplate yapayım mı size? Burger yiyince durun biraz yerim. Şöyle ye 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 ye. Lan git. Ay çıkma üzerime. Toka boka çekecektim arkadaşlar. Ama teyzem sağ olsun geldi ve mahvetti. Ah şunu alalım, paraşüt alalım. Biz gideceğiz. Hey, hey.
Yay.
Bazı insanların ismi gözüküyor olabilir kenarda. Kusura bakmayın. Orayı kapatın.
Heh.
İşte boşluk.
Uçuyoruz. Para da alak. Para alak. Ve buradan girilmiyor. Nereden gireceğiz? <gasps> Mecbur aşağıdan ineceğiz. Gideceğiz. 2, 1, 0.
Lan. İnşallah.
Lan Asel, Asel lan.
Gel. Ben bakamayacağım.
Evet arkadaşlar öldük. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Oha. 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 Arkadaşlar bunlar çok güzel. Unicorn var. Ay. Ama bu ne Robux'lu. Siz erken almak istiyorsanız Robux'tan alın. Bedava. Oha bunlar alınıyor mu?
Evet alınıyor.
Hani ben niye alamıyorum? Mesela ben niye alamıyorum? Arkadaşlar 176.
Çünkü küçüksün de ondan.
Asel.
Oyunda küçüksün diyorum.
Tamam. Bir tane de şu silahtan alalım. Bir dakika kaç. Şurada çok pahalımış şu ya. Şu çok pahalı. Bakın arkadaşlar izleyin şimdi. Bang bang. No baby bang. Çık çık çık. Bakın.
Eylül
Bir dakika. Bir dakika bana alalım şunu. Bakın şunu 2 dakika yapmak istiyorum. Şu an şuraya at pat pat. Neyse bunu yapalım.
<laughs> Oyun başladı, oyun. Eylül abla.
Aselcim tamam sakin ol. Asel bunu al sen oyna. Al Asel. Çabuk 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 yukarı çık.
Ay. Ay.
Asel yanlış yerden çıktın.
Ne bekliyorsun?
Ver ver ya. Asel. Asel. Ya Asel senin yüzünden öldük ya. Of Asel of. Ben alacağım arkadaşlar şu kutuyu. Al bunu da sen oynayacaksın. Sana paraşüt almayalım. Sen kaybedersin. Al. Al bakalım. Dikkatli ol ne olur ne olur. Dur şuradan alayım şöyle şunu kenara. Heh tamam tamam başla. Oyna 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 oyna. Lan.
Eylül. Eylül abla.
Elim mi yetişmiyor?
Hı?
Elim mi yetişmiyor?
Yok yetişiyor baksana.
Bu şarjım full neredeyse. Full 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 full. Bu ne? Ay Asel bir dur bir dur bir dur. Öyle olunca gidilmiyor. Heh. Al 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 al. Aa bir kişi kazanmış sadece. Bekle bekle bekle.
Hı.
Asel elin yetişiyor mu? Doğru söyle. Bekleyin arkadaşlar. De.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor mu? Ben mi oynayayım? Şaka şaka al oyna. Sen buna tıklayacaksın sadece tamam mı? Zıpla dediğimde sen buna tıkla. Hani boyun yetişmiyor ya ona. Spiderman, Spiderman. Dur. Zıpla demedim ki sana şu an. 3, 2, 1 başladı. Sen şuraya git. Bekle zıplama zıplama. Ben sana dedikçe zıpla zıpla zıpla.
Bek Asel zıplama ama ben sana demedikçe niye zıplıyorsun?
Zıplayayım mı?
Bir dakika yukarı bakalım, şuradan çıkacağız. Buradan çıkacağız abi. Ama yanlış çıktık galiba. Ha doğru çıktık. Şu bloğun üzerine çıkmaya çalışacağım da çıkamıyorum. Ha çıktım arkadaşlar. Asel biz de o sırada bang bang yapalım.
Alır.
Bang bang bang.
İnsan.
Aşağı itmeyin beni.
İtiyorlar
<gasps> Ya ama.
İlahı zıplayayım mı?
Hayır ya. Asıl arkadaşlar ya. Yemin ederim çok sinir bozucu. Bence bu oyundan artık çıkalım biz.
Evet. Başka oyuna girelim.
Neye girsek arkadaşlar? Jenna'nın yerine girelim.
Mucize öpücü.
Aman. Yok. Jenna'nın yerine mi girsek? Arkadaşlar Jenna'yı arayak mı? Jenna'yı.
O kim ya?
Oo, kuzim oynuyor, kuzim oynuyor, kuzim oynuyor. Yani kuzi dedim kuzenim. Arkadaşlar girelim şimdi. Diyelim ki videodasın. Merhaba diye diyeceğiz. Arkadaşlar inanmıyorum. Kuzenim oynuyor. Durun çok çıldırmış olabilirim şu an arkadaşlar. Hasan Mert abi oynuyor. Hasan Mert abi. Abi diyor lan. Aha. Dur videodayız merhaba de diyeceğim. Bir dakika dur yazayım hemen, nasıl yazacağım? Yazamıyorum ki. Bir dakika arkadaşlar. Videodayız. Merhaba de. Videodayız merhaba de. Merhaba de. Bunu alabiliyor muyum? Yok Robux'uymuş. Videodayız merhaba desene. Ben niye bunlarla geziyorum ya? Kuzi ben seni öldüreceğim.
İlala birisi geldi şuraya.
Normal. Ne var yani? Gelebilir. Yani sana diyor. Kuzi videodayız. Merhaba de. Thanks olalım. Kuzi videodayız merhaba de. Hadi. De. Hadi yazdım hadi. Ay. Hadi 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 hadi. He merhaba diyor arkadaşlar size o. Siz merak etmeyin zıplayarak o. Aha. Bakalım ne olacağız arkadaşlar. Umarım öldürün. Ya maksimum ya.
<gasps> Beni öldürdü. Herkesin içinde öldürdü. Ya. Amca beni öldürdüler. Tövbe sen kimsin? Tövbe tövbe. Arkadaşlar niye biz böyle yürüyoruz? Arkadaşlar oyun buglanmış olabilir mi? Kafasına bazı insanların üstüne çıkmayı çok seviyorum. Ara arkadaşlar kafasına gidiyoruz adamın. Ya sırtındaki şeye bakın. Toca Boca'dan güzel değil. Toca Boca videosu çekecektik arkadaşlar. Söyledim size neyse. Murderer. Şerif Killet Murderer. Ben öldürücü. Videodayız. Ne? Ne kuzi? Ne? Ne? Video. Video dedi. Ne dedi?
Masum olmayalım.
Ya yine masumuz ya. Uf, arkadaşlar insanlardan kaçacağız. Lan lan arkadaşlar. Orada gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Esselam. Tövbe. Ne oluyor lan?
O kim var ya?
Lan ne oluyor?
Oy.
Bir dakika Kuzi sen misin? Kuzi. Ne? Dur video ne? O ne? Video ne? De odayız. Dur ekmek Kur'an çarpsın gerçek diyeceğiz. Bir dakika ne yazıyor? Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Merhaba diyor galiba ya. Ekmek Kur'an çarpsın gerçek. Ekmek Kur'an çarpsın gerçek.
Çekiyoruz. Merhaba de. Hadi murder olayım ya. Hadi öldürücü olayım ya. Hadi öldüreyim ya. Hadi. <gasps> Bak. Sen öldürenleri ve <clears throat> merhaba. Teşekkürler. Kuzi. Teşekkürler Kuzi. <laughs> Dur tek tek heceleyeyim. T Şek Teşekkürler.
Ela abla uyumaz. Ne olur masum olmayalım.
Umarım öldürecek. Ya niye masumuz ya? <gasps> O söyle.
Ya, ya sabır. Bu kim?
Lan git.
Ay geliyor bize.
Dur onu vurmaya çalışacağım. Vurabiliyor muyuz? Papa. Niye vuramıyoruz? Dur bir dakika. Pa.
Masumuz da ondan.
Ha doğru. Lan geliyorlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak şu kız.
Bize silah yok sonuçta değil mi?
Oha TS var. Ölelim mi?
Ölmeyelim, ölmeyelim.
Ay hiçbir şey olmuyormuş. <gasps> Ne oldu? Ne oluyor?
Ölenlere ne oluyormuş Ela abla?
Ay arkadaşlar öldürenler bunlarmış. Aa 30 pointim varmış. Kuzim nerede? Kuzim. Gıcık. T Şek.
Ela abla ne oluyor ya? Dıt dıt diye sesler geliyor.
Teşekkürler. Teşekkür. Şu kızı durmamamız gerekiyor. Ya, yine de katil olarak ya. Arkadaşlar umarım katil. Aa şerif olduk. Şerif. Şerefli.
Ela abla insanları vurabiliyor muyuz?
Allah. Arkadaşlar bizi öldürdü adam. Kuzi ne? Ne kuzi? Ne kuzi? Ne kuzi? Ne kuzi? Ne kuzi? Ben çıldırmamasam iyi olur. Ne kuzi? Ne kuzi? He, ne? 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 Ne?
Söyle. Sen ne? Hadi. Yazıma bakmayı söylesene. Hadi. Sen söylesene. Hadi. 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 Lay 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 lay. Hadi söyle hadi. Arkadaşlar bakın şurada bizim konuştuklarımız çıkıyor. Kuzimle. Canım kuzim. Canım kuzim yazacağım. Evet yazamadık.
Eylül abla ne olur masum olmayalım.
Canım.
Masum olduk ya değil mi Eylül abla?
Ya yine canım kuzum. Canım kuzum.
Masum olduk yani.
Ana disco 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 disco. İnmeseydik iyi olurdu. Kanka gelmeyin, vurmayın beni. <gasps> Vallahi geliyorlar.
Hasan Mert abim orada. Hasan Mert abi.
Git kız, git kız kız kız. Oturarak. Bak onun da köpeği var. Ona para geldi lo. Asel ses ol. Asel yap. Midemiz arkadaşlar midesi böyle olabilir. Bak ne olur. Bak ne olur. Oturamıyoruz yani ya. <gasps> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya bu muymuş katil Asel? Ay Asel kurtulduk yemin ediyorum.
Kurtulduk. Bu bölümü de biz kazandık.
Dur canım kuzum yazacağım. Canım. Canım. Kuzum. Canım kuzum. Canım kuzum. Bak böyle yazdım. Canım kuzum. Ne trade atmış. Evet. Ne istiyorsun? Ay nasıl yapacağız? Hadi dur. Acıktı. Ah, dur oluyor. 5, 4, 3. Ben kuzenime hiçbir şey vermedim. Ay canım kuzenim. Ay canım kuzum benim. Nasıl gireceğiz? Bu ne? Heh böyle olalım. Til sen beni öldürme. Katil sen beni öldürme. Ne olur. Ne olur bak kuzum. Allah. Ne olur kuzum. Tamam yazıyor. Neyse ay ne oluyor tövbe.
Ne olur. Biz masum muyuz bu arada?
Bir dakika, şurada para var. Ben gidip parayı alayım.
Biz masum muyuz bu arada?
Evet, yine eseri ne olacak? Tabii Roblox bize hiç öyle bir şans verir mi ablacığım? Roblox öyle. Toca Boca ama. Oy canım arkadaşlar biz takılı kaldık.
Bizi burada kimse görmez ki.
Birinin bizi öldürmesi lazım Asel. Kendimize reset atacağız mecbur.
Hayır.
Reset atacağız mecbur yani. Arkadaşlar bence artık bu oyundan çıkalım.
Evet ya.
Kuzi bye diyeceğim. Bu
Başlı oyunu yeri abla.
Bye.
Tam tam tam.
Kuzi bye. Ben çıkıyorum. Ay sıkıldım ya. Neyse arkadaşlar, artık bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet.